Evet, tekrardan selamlar.
Merhaba.
Ee, Instagram'da belediye meydanının süslendiğini, Christmas ağacının işte elektriklendiğini ve koyulduğunu gördük. Hemen geldik, bakalım gezelim diye. Onu da kısa bir videoya çekiyoruz. İnşallah beğenirsiniz. Bu bizim belediye binamız. Baksana belediye binamızı da süslemişler Aykar. Büyük ihtimalle bunları da aydınlatıyorlar.
Az süslemişler ama ben daha fazla bir şey bekledim. Bak yukarıda böyle çiçeklerden aranjman yapmışlar ama yine az.
Bence bunların hepsi ışıklı. O yüzden akşam çok güzel görünüyor.
Akşam olabilir, evet.
Keşke akşam gelseydik. Neyse akşam da geliriz. Olmadı akşam gelirsek bunu eklerim ben bu videoların sonuna.
Olur.
Bak şuraya buz pisti koymuşlar.
Senin kazıkçı çiçekçi burası mıydı?
Benim kazıkçı çiçekçi burası değil ama aynı mantık. <laughs> Aykar.
Unutmuyoruz o gülü.
Yok mu bir buz pateni yapmamız?
Sen gir, ben seni çekeyim.
Aa gel şuradan gel. Hayır saçmalama. Ben kesin kırarım bir yerimi.
Beraber mi girelim? O zaman kim çekecek?
Hayır sen gir ben seni çekeyim. <laughs> Saçmalama. Niye bir yerini kırıyorsun?
Ayağımın altından yer kayarsa ben giderim.
Aa bak tutuna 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 gidiyor işte. Oo bak çocuk bayağı iyi sürüyor.
Evet.
Oha çok güzel Aykar. Bak bu çocuk şov yapıyor. Bak ha eğitmen falan var galiba. Bunlar el ele falan tutuşup böyle birileri birilerini götürüyor. Ha bak çocuğu, çocuğu da biri götürüyor. Aykar deneyelim mi?
Ben onu da düşürürüm. Ben eğitmeni de düşürürüm ki.
Ben ben kesin düşürürüm. Ben ben çeksem zaten indiririm.
Bir yaş sınırı olmasın.
Nasıl yaş sınırı? Sence içeridekiler küçük mü?
Çoğu küçük bir tane işte bu gördüğüm büyük.
Onlar büyük.
Ha evet. Bence onlar genç birisi.
Girişi nerede buranın? Ha orada. Gel bakalım. Gel girişine bakalım. Gel.
Sen gerçekten kayacak mıyız?
Gel bakalım. Hayır kayacak mıyız değil. Gerçekten kayacak mısın?
Kaymayacağım tabii ki.
<laughs> O çok güzel ya. Aa bak ağaç orada. Oo bayağı büyük.
Biraz yamuk mu o ağaç?
Bilmiyorum.
Yamuk.
Aa bak entry burası diyor. E neye göre alıyorlar ve paralı mı? Paralıysa ne kadar ve yaş sınırı var mı? Kafamda bin tane.
Bedava niye olsun?
Ha bak bilet verdiler adama.
Hı hı.
Nereden alıyorlar peki bileti?
Adam elinde yırttı verdi.
Tamam bileti nereden aldılar ama? Ha şuradan gel gel çadır var bak. Gel. Aa burada satılıyor galiba. Christmas ağacımız.
Evet.
Geç hadi poz ver.
Ya tek başıma.
Geç. Bana bak.
Merhaba.
Hadi beraber de.
Ya dibinden bunun aslında güzel bir fotoğraf çekilir ya. Dur şu şeyi bir çözelim önce, sonra ben senin burada fotoğraflarını çekeyim. Gel.
Geliyorum.
Atlı karıncası da var, evet. Seni atlı karıncaya bindireyim mi?
Hayır.
Ha?
Dönme dolap olsaydı belki.
Ağaç çok güzel. Acaba biz kendimizi böyle çekebiliyor muyuz? Gel bakayım. Videodan ben bakarım. Kapak yaparız, video kapağı.
Olur.
Şöyle. Biraz elimi olabildiğince uzak tutuyorum. Acaba nasıl çıktığımızı bir görebilsin.
Keşke.
Bak bana. Bilmem lazım ağacı almak için. Ya şöyle baksana.
Evet.
Şöyle yürüyeyim mi etrafında biraz? Evet, biz bir videoyu kapatıp fotoğraf çekildik. Hadi gel atlı karıncaya gidelim. Biz buz patenine cesaret edemedik. Kırılırız diye. <laughs> Düşeriz diye. Aa, çocuk ne güzel şarkı söylüyor. Atlı karıncaya binmek ister misin? Bindireyim mi? Belediyenin meydanına koymuşlar atlı karıncayı. Sen mi? Bak adam çocuğunu mu bindirmiş?
Ben mi?
Aa evet. Çocuğu önünde. <laughs> Bak adam da adam da tek ayak üstünde poz vermeye çalışıyor.
Evet. Dur ben de şuraya çek.
Çok güzel.
Güzel olmadı. Onu hapşırma ya.
Teyze bütün salya ve ciğerini bize bıraktı.
Ne oldu öyle ya?
Belediyeyi çeken, aykırı çeken ilksen.
Hı.
Güzel olmuş ya. Buraya ama dediğim gibi akşam gelmemiz lazım. Bu ışıklandırmalı falan. Ha bu arada kadın çocuğu kaybetmiş. Ben de diyorum kadın nereye koşuyor? Ha öyle ağlarsın işte kaybolunca. Öyle annenin elini bırakır gidersen kaybolursun, ağlarsın. Ders olsun. <laughs> Çocuğa durduk yere azarladım.
Neyse çocuğun haberi yok.
Buradan bir şeyler yiyelim, eve mi gidelim?
Evde var aşkım. Yani şey masraf yapmanın anlamı yok. Tabii Five Guys oradan bize göz kırpabilir.
Ya bir an ben Five Guys'a bir şey oldum ama sonra vazgeçtim.
Fark ettim, fark ettim.
O zaman buradan eve yürüyor muyuz, otobüse mi biniyoruz?
Yürüyebiliriz istersen.
Senin ayakların ağrıyordu ama. Ay çocuğun küçüklüğüne bak.
Hayır, benim ayağım ağrımıyor. Benim kas ağrım var. Hızlı koşamıyorum, yürüyemiyorum.
Evet.
Bu kadar. Bokstan dolayı.
Ya çok güzelsin ya.
Yalancı.
Şuna bak.
Peki sen yapma ya. Yürüyelim mi?
Yürüyelim ama otobüse. <laughs> Hadi gel.
Peki.
Şuradan otobüsümüze gidelim. Çok güzel olmuş o ağaç ya, kocaman. Hemen burayı çekmem lazım. Evet. Fotoğraflarımız çekildi, videomuzu çektik. Eve gidelim, karnımızı doyuralım artık.
Aa, yeni yeni yıl yeni yıl çiçeği.
Aa bu, bu senin eve aldığın çiçeklerden değil mi?
Atatürk çiçeği.
Ha?
Annemin eve aldığı çiçeklerden.
Ha annen. Aa doğru, pardon. Oy bende zaman kayması oldu.
Yeni yıl çiçeği.
Çok güzel. Hola.
Buenas.
Çok güzel duruyorlar. Aa çamlar var.
Pamuk çiçeği mi? Pamuk bak pamuk.
Çiçek değildir, pamuk. Aşkım ağaçlar var ama bunları buradan almayalım ya.
Tam pamuk tarlasındaki. Evet.
Bunlar burada kazıkçı olur, evet.
Kazıkçıdır. Bir, bir altı ayda onu konuşuruz sonra.
Vallahi konuşurum ya. Ama ne güzel kazıkladılar beni. Neyse, bu videonun konusu değil.
Hayır, bu videonun konusu mesela şöyle olabilir. Biz bunu bu şekilde tarihe not edebiliriz. Sen Konya'da birinci evlilik yıl dönümümüzü unutup
Ha.
Valencia'ya geldiğinde benim hatırlatmam üzerine düğün tarihimizi hatırlayıp
Evet. Evet.
Biz bu işten nasıl
Evet.
gidip bir tane gül aldın.
çıkacağız?
Bir demet gül aldın, çiçek.
Evet.
Ve kazık yediğin için söyleniyorsun.
Evet.
Bu olaydaki asıl söylenme hakkı sana mı ait, bana mı ait?
Yani ben kendimde bu hakkı görüyorum, sen de görüyorsan sen de söylen. Sana söylenme diyen mi var?
Ben söyle, ben söyleyince ama ne oluyor? Neyse, konuşum konu da böyle bitmiş oldu.
Bilmiyorum.
İyi oldu.
Konuyu geçiştirme şekli.
Oha. Ne?
<laughs> Ne anladın?
Ben de geri zekalıyım çünkü.
<laughs> Estağfurullah.
Anlamıyorum tabii, oldu.
Abi sen yaya yolunda mı durdun? Ben ışığa bakmıyorum.
Öyle oldu.
Seni kınadım abicim. Kın kın kınıyorum.
Yaya geçidi yok.
Bize kırmızı yanıyormuş bu arada.
Evet, niye durdu?
Niye durdu? Aa, ben anlamadım.
Bir dakika, burası ışıklı ya yol mu?
Evet.
Nerede, nerede ışık?
Kırmızı yanıyordu bize. Aa şu bak sağdaki ışık. Yayaya kırmızı yanıyordu.
O zaman adam bizi kınadı.
Ya bu arada hazır otobüse giderken videoyu kapatacağız ya. Sana bir soru sorabilir miyim?
Sor.
Christmas, Christmas her şey çok güzel. Bu neyin habercisi? Yılbaşının geldiğinin habercisi ya. Bu arada biz karşıya geçelim.
Evet, yani doğum günün geliyor.
Evet, benim doğum günüm geliyor. Bana hediye aldın ya. Ne aldın?
Söyler miyim sence?
Hadi video, videoda söyleyelim.
Ha, salağım ben çünkü.
Videonun başlığı öyle olsun. İlk sene doğum günü hediyem.
Yemezler.
Yemezler mi? Tüh.
Yemedi.
Ben belki yer konuşur dedim ama.
Ha, söylesem ne olacak? Ondan sonra doğum gününde de şey olacak ya. Ha, hadi ver hediyemi olacak ya da yani zaten biliyorsun, zaten önceden vermiş olacağım.
<laughs> Ama çok merak ediyorum. Böyle küçük bir ipucu falan hani böyle
Küçük bir ipucu veremem, anlarsın.
anlar mıyım? Peki böyle e, benim baktığım istediğim bir şey mi? Yoksa ciddi misin?
İstediğin bir şey, evet.
Yoksa Tesla mı aldı?
Ya, kart evde görme diye şey yapıyorum.
<laughs>
Kitapların arasına falan koyuyorum. Arabanın kartı evde.
Araba nerede?
Ba- garaja koydum.
Aa!
Çoktan tabii şarj istasyonu falan hepsini ev sahibiyle konuştum.
Aa!
Onları ayarladım.
Oo. Yemin ediyorum böyle bir şey gerçekten olsa var ya kafayı yerim herhalde. Bunların hepsi hayal tabii. Keşke olsun.
Hayır, o zaman niye Tesla bakmaya <laughs> gidiyoruz?
İşte belki sen çaktırmayayım diye işte hani.
Çaktırmadan aldım. Ama işte bugün sen kırmızısını daha beğenince bir üzüldüm.
Yok yok, beyazı daha güzel.
Dedim keşke beyazını almasaydım.
Beyazı daha güzel. Ama koltuklar siyah olsun. Yani hangi dışının renginin çok bir önemi yok.
Koltuklar siyah zaten de.
Tamam.
Hani kırmızı daha çok beğeneceğini bilseydim, çünkü ben de kırmızı istiyordum. Beyazını almazdım.
Keşke böyle bir şey olsa.
Yani biraz vurdum arabayı.
Olsun, canı sağ olsun.
Otoparka sokarken
Artık sağ ön kamerası çalışmadığı için otopilot da çalışmıyor. <laughs>
yani yapacak bir şey yok artık, kendin süreceksin. Sanki şimdi otopilotun var.
Doğru. Var işte ayaklarım.
Hediyeyi de beğenmiyor.
Otopilot <laughs> istediğim her yere götürüyor beni.
Şimdi ben bu dilenci dedeye para versem yarın bir gün otobüste falan görürsen beni dürter dürter söylersin.
Evet.
Çok yaşlı. Resim geliyor ama.
Aşkım verme demiyorum. Ama gidip
Sonra sen aylarca görüp bir dedeyi bir yerde, böyle bir şey başımıza geldi bu arada o yüzden.
ama gidip evet yani ama gidip önceden de olduğu gibi bir dilenciye bozuk para diye iki euro verme yani, anladın mı?
Ama bozuk para. Ya da başka bozuk para ya o vardı ya da on sent vardı.
Tamam.
on sent mi verseydim?
Yoksa vermeyeceksin yani. Ver...
on sent ayıp değil mi?
Hayır, yoksa vermeyeceksin. <laughs> Bu kadar basit. Eğer böyle bir ayıplık varsa oturayım ben de dileneyim yani.
Zaten mantıklı bence. Dilenseydik Tesla'mız olurdu.
Olurdu. Ya günde şöyle bir temizinden bir yüz euro kadar ki Christmas Christmas böyle kalabalık falan yazın turistik. İyi kazanırsın yani.
Hatta klasik hikayelerdeki gibi belki o dedenin bir evleri vardı ve biz o evlere kiracı olmak için aslında zamanında altı ay önce başvurduk ve belki de o bizi kabul etmeyenlerden biri.
Kesin. Kesin. Olabilir.
Bunların hepsi mümkün.
Şu dünyada her şey mümkün.
Evet. Ben artık hiçbir şey olmaz demiyorum ya. Kolum ağrıdı.
E kapat artık.
Kapatacağım. Durağımıza geldik zaten.
Otobüse biniyoruz.
Otobüsümüze binelim. Evimize gidelim. Kısa bir Valencia merkezi Christmas gündüz vakti oldu. Videonun başlığı. Çünkü ışıklandırmalar yok.
Evet.
Işıklandırmalar olursa çok güzel olur. Bir ara akşam gelelim, akşam da çekelim.
Bu ayın yirmi beşiydi Christmas galiba.
Ha evet.
Yani İspanya'ya göre ya da Valencia'ya göre değişmiyorsa açılışını bilmiyorduk.
Kutlamalar olursa gelelim.
yirmi beşinde bence ne olur ne olmaz biz gelelim.
Kesin.
En kötü akşam ışıklandırmasını görürüz.
Hangi güne denk geliyor? Ben hiç bakmadım. Gerçi tatil zaten. Hadi görüşürüz. Şöyle güneşli kapatalım gel.
Hadi. Teşekkürler.
Hadi görüşürüz. Evet.